Monaroza, siyah güller, ak güller geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanı da kırık kuş, merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monaroza, siyah güller, ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağ Monoroza Bugün bende bir hal var Yağmur iri iri düşer toprağa Ulur aya karşı kirli çakallar Açma pencereni Perdeleri çek Manarosa seni görmemeliyim Bir bakışın ölmem için yetecek Anlam anaroza ben bir deliyim açma pencereni perdeleri çek Zeytin ağaçları söğüt gölgesi bende çıkar güneş aydınlığına bir nişan yüzüğü bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman bana zeytin ağaçları Söğüt gölgesi, zambaklar en hasız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, Işıksız ruhumu sallarda durur. Zambaklar en hasız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli olur bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin, ellerin ve parmakların Zaman, ne de çabuk geçiyorum ona Saat on ikidir, söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor Mona Akşamları gelir incir kuşları Konarlar bahçenin incirlerine Kiminin rengi ak, kiminin sarı Ah beni vursalar bir kuş yerine Akşamları gelir incir kuşları ki ben monoroz'a bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışların su kenarında. Ki ben monoroz'a bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza, henüz dinlemedin benden türküler, benim aşkım uyumaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyürmüş başak Meyveler sabırla olgunlaşırmış Bir gün gözlerimin ta içine bak Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Altın bilezikler o kokulu ten Cevap versin bu kuş düğüne bir tüy ki can verir gülümsesen, Bir tüy ki kapalı geceye güne, Altın bilezikler, o kokulu ten, Monaroza, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş merhamet ister, Ah senin yüzünden kara batacak, mona roza siyoh gullar oq gullash